Herkese tekrardan merhaba. Bugün, bugün cumartesi, dört Mayıs cumartesi. Okula gittim. Kurs vardı. Ne haber? Birkaç dersin iptal olduğunu öğrendim. Dersim erken bitince de on iki bir gibi ben de kütüphaneye gittim.
Okay, let's go.
Ve şimdi eve geldim. Saat dokuz buçuk. Verimli geçtiğine inanıyorum bugünün. <laughs> Çok fazla bir şey yapmışım gibi aslında bir veri yok. Maksimum yüz soru falan çözmüşümdür toplam bugün de. Sadece bir türev sorusuna bir buçuk saat ya da bir buçuk saat abartı belki. Bir saat on beş dakika falan sadece o soruyla ilgilendim. Yani aç videosunu izle, anladın mı? Niye bu kadar uğraşıyorsun ki? Uğraştım, çözmeye çalıştım, çöze, çözdüm. Çözdüm sayılır mı? Sayıl, sayabilir miyiz? Çö- yani çözdüm. Bence çözdüm. Kafam o kadar darman duman ki şu an ne konuştuğumu ben bile bilmiyorum. Polinomlar hiçbir zaman olmayacak gibi geliyor. Yani bilmiyorum. Umarım olur. Olmazsa da sorun değil. Çok yoruldum ya. Kaşlarım mı? Niye kaşlarım böyle? Bir şey sorarken sürekli kaşlarımı oynatıyorum. Çok yorgunum ya. Bak gördün mü? Baya ilginç. Neyse. Kütüphaneden yine kitap çaldım. <laughs> Bugün çalmadım yani çal... Ama görevli yok orada. İşte çıkışta görevli vardı. Dedim ki ben bu kitabı almak istiyorum dedim. Al dedi. Hani bir, bir kayıt mayıt bir şey yapmayalım mı dedim. Tamam dedi, ben sana kağıt vereceğim, ona yazarsın dedi. Abi biz gidiyoruz dedim. Ondan sonra tamam dedi, al kağıt dedi. Adını soyadını numaranı yaz dedi. Kitabın adını yaz dedi. Git dedi. Ya kayıtlı bir şekilde aldım. Yani o kayıt orada edilecek mi? O kağıt kaybolacak mı? Hiçbir fikrim yok. Ama teknik olarak çalmadım. Şahitlerim var. Ve çocukluk fotoğraflarımı buldum. Bakar mısınız? Çok çok çirkin bir bebekmişim gerçekten. Dişlerim nerede? Çok çirkin. Çok çok çirkin. Erkeğe benziyormuşum. Ve Batu ne yapıyor bana burada? Üstüme çıkıyor. Neyse bu şekilde. Hoşçakalın. Kendinize dikkat edin. Bay bay. <laughs> Kameradan.